Bu yaşlı değil mi Abdullah abi ya? Nasıl koşuyor böyle?
Yok değil ya. Daha 3 yaşında o. Oscar'ı çekelim. Oscar biraz rahatsızlandı. Sol tarafında apse var. Dur bakalım. Dur oğlum. Dur gösterelim. Dur. Dur oğlum. Şurada. Gördüğünüz gibi. Yarın inşallah onun tedavisini yapacağız. Bu da boxer'ımız. Dişi boxer. Gel kızım gel. Hera. Gel bakalım yanıma. Gel. Gel yanıma. Hera. Hera yanıma gel. Şşt. Kızım. Yanıma gel. Biz dönelim Oscar'a. Yarın arkadaşlar tedavisini yaparken de paylaşacağım. Dur. Yok yok. Isırma falan yapmaz. Hera, kızım. Şşt. Kızım. Gel bakalım gel. Gel yanıma Hera. Hera yanıma gel. Hadi gel. Gel yanıma. Gel kızım gel. Gel buraya gel. Hadi bak Oscar'la tanış. Oyun oynamak istiyor, hiç korkma. Yarın başlayacağız onun tedavisine bakalım. Geçecek yüzü.
Sana ne oldu?
O boxer abi. Bunun erkeği yok bende.
Yarın tedavi videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.